Salam dostlar, bugün sizlerle beraber takım çarpışması dereceli oynayacağız. Gəlin başlayaq. Saniyemiz var. dört, üç, iki, bir. Dostlar başladık. İşte oradan sıra sesler geliyor. Dostumuz öldü. Birazdan basayım. Arkadaşlar böğürden vuruyorlar. Ve kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda bacım Serin Abbasov var.
Salam dostlar.
Haydi oynayalım. Bu sefer de kazansak daha şey olur. Umarım kazanırız. Ben şu taraftan gideceğim. Arkadaşlar bayılttı bu güçlü adammış. Ve öldüm. Hayır ya.
Bu qız çox güclüdür dostlar.
Evet. Onu da vururlar durur öylece.
Nasıl durur eləcə?
Belki Wi-Fi gelip onda. İnternete. Ha?
Durur dururlar. Neyse kim kaldı bizdə?
Dostum da öldü. Bir neferimiz kaldı. Dost. İşte burada kaldı.
Bu güclü, bu güclü qızdır.
Güçlü kızdı. Haydi lütfen ut.
Bu yaşıl güclü deyil.
Yaşıl güclü də adamdır. Vur. Ay göstermiş.
Hepsini kaldırdı ya. Niye vurmadın?
Vurmuyor arkadaşlar. Daha da adam kaldırıyor. Üç dört nəfər oldular.
Ay.
Nasıl öldüreceksin tek nəfər?
İşte en güçlüsü yanı geldi.
Bunu öldürsen oyunun asan da olur.
Oo.
İşte bu.
Evet.
Bunu da öldür şimdi. Al bunu da öldür.
Bu da gitti.
İşte bu. Bir tanesi kaldı.
Tuttuk.
İşte bu.
Yes. iki sıfır.
Hepsini öldür. Əsas yaşıl idi dostlar. Qalanları zəif idi. Hmm, gördüğünüz gibi dostlar mən
Gardiyan duvarı. Yani flash bomba.
Gardiyan duvar da aldım. Gördüğünüz gibi kakam oradaydı. Dostlar.
Arkadaşlar. Bu arada güçlü kız. Güçlü, bizde güçlüler var. Güçlü güçlü.
Arkadaşlar kimse var burada görünmüyor.
Daldan, evet oradan. Hadi dostumuza geçirmeyelim.
Ay vurdu. Yaşıl idi. Evet yaşıl dediğim kimi. Hemen kaçayım. Ay kaçmak istəyəndə vurdu.
Bayıldı. Yaşıl güçlüdür.
Ayqa. Mən yaşıl güclüdür bize.
Dostumuz nerede ya?
Ay yardım et bana.
En güçlü kız. Kömeğe.
Lütfen.
Yaşıl geldi. Biz öldük.
Ya kömək eləmir.
Yaşılı da öldürdü.
Bizə kömək eləmədi. Bak kırıldım.
Ama güçlü halkımızı. Ona like atayım. Arkadaşlar güçlü kızdı.
Amma keçən səfərdəki e, mən oynayandakı qız lap güclü idi.
Hı-hı. Birden vuruyor.
Vurdular. Hansı idi ki? Aha.
Sağdan vurdu öldü.
Tena buydu da. Neyse bir oldular. No problem. Yine de yüksek həvəsdən oynayacağız biz bunları. Ee, gördüğünüz gibi.
Bir tane A K aldım.
A K aldık. Hmm, bundan alayım mı kalkan?
Gardiyan duvarı aldım.
Evet. Bir tane de bomba.
Bir tane de yelek.
Evet yelek aldık. Yelek aldık. Ay hara geçtin sen indi?
Bu üst tarafa gideyim adam toplanır.
Məncə dostlarının yan tərəfində gəl ki, birdən adam çıxa bilər. Dayan.
Dostlarım gidiyor. Dostum bayıldı.
Can vermek isterken vurdular kardeşimi. Ay bu yaşılmış ya.
Ya adam.
Zehlem gedir.
Bu vuruptu dersen.
Yaşıl vurdu. Zehlim gedir bu yaşıldan.
Aynen. Güçlü kız.
Hadi. En sonu sen kaldın. Sen bizi kazandıracaksın.
Hayır, bir nəfər də var.
Evet. Ama bu
Lütfen unut. Doğu, tecə bu qaldı bizim dostum. Lütfen hadi ya, çıxsana çölə. Hadi hadi. Daldan vurdular. Durum iki iki oldu. Alsın alsın. Bir de P doksanla pompalı aldım. Arkadaşlar P doksanın şəkli də güclüdür. Az yedi minler bizim öldü. Dostumun yanından gidiyorum. Diğer güclü kız da geldi.
dostlardan oynadım.
Birini de bayılttık.
İki tanesini battık dostlar.
Arkadaşlar daldan vurdular.
Arkadan bu vurdu.
Bir tane A K, bir tane de pompalı getirdim. Arkadaşlar bu sefer utmalıyıq.
Bir tane de gardiyan duvarı. Başladık. Arkadaşlar kabaktan vururlar.
Bayıldım arkadaşlar.
Biraz da can basayım. Dağdan vurdular arkadaşlar.
Ay her sefer de bunlardan can kömək istəyən, vermək istəyəndə ölürük. Bunun da şey tapanca biraz yakışıklıdır.
Arkadaşlar dostum da kaldı. Lütfen unut.
Burada oyunu. Ay can verirlər. Tez ol öldür. Bunu öldür. Mal qaldım bax. Ay da.
Araya vurursun.
Hədəfi düzgün vuramır. Can verir o da. Hədəfi düzgün tutamır. Nubun biri noob. Hədəfi düzgün tutamır. Ey, gör, ən asan idi. Öldürə bilərdi. Yaşıl özü ölüb. Sən qalsın, unutdur bizi.
Yes! Yes! Üç üç. Arkadaşlar yes kazandık.
Round yeddəndir.
Bir tane de P doksan aldım. İşte o. Başka gardiyan duvarı alıyorum. Bir tane de bomba aldım. Başladık. A K'den P doksanın güclü şekli var.
Kalkan kurmuştur. Bomba.
Öldü.
Bombanı atarken öldüm.
Dostum da
Dostum lütfen can ver.
bırakıp gitti bizi.
Evet ya. Ay çok sağ ol kardeş.
Yes.
Tuttuk dostlar.
Sağ olun dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.